Geçtiğimiz ay İzmir'deki evi yanan ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'ten flash bir açıklama geldi. Ünlü türkücü kötü haberi paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz ay İzmir Narlıdere ilçesindeki Folkart sitesinde bulunan lüks sitedeki yangın çıkmıştı. Sitedeki evi bulunan İbrahim Tatlıses'in dairesi yanmıştı. Ünlü şarkıcı Twitter hesabından açıklama yaptı ve sitem etti. İbrahim Tatlıses siteyi yapanların para istediğini söyleyerek tepki gösterdi. Ünlü şarkıcı yaptığı açıklamada herkese geçmiş olsun. Eviniz yanmış, ben diyorum evimiz yansa iyi. Benim gençliğim yandı. kırk beş senede aldığım ödüllerim yandı. Ev ne ki beş sene vergi rekortmeni olup aldığım ödüller yandı. Hala siteyi yapanlar suçlu olduğu halde maliklerden nasıl para alırızın peşinde. beş kuruş vermem dedi. Ünlü sanatçının bu sözleri sevenlerini derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.